Bu basit taktikle birinin sizi anında sevmesini sağlayın. Birine güzel söz söylediğinizde sadece temel bir iltifatla yetinmeyin. Saçların harika görünüyor demek yerine iltifatınızı açık uçlu bir soruyla tamamlayın. Örneğin şunu deyin. Saçların harika görünüyor. Bunu nasıl bu kadar mükemmel tutuyorsun? Ya da gerçekten fit görünüyorsun. Ne sıklıkla antrenman yapıyorsun? Peki bu neden işe yarıyor? Soru sormak gerçekten ilgilendiğinizi gösterir. Sizi daha sempatik yapar ve daha güçlü bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Bize katılın ve güçlü olmayı öğrenin.